Halbuki korkulacak hiçbir şey yoktu ortalıkta. Her şey naylondan da o kadar. Ve ölünce beş on bin birden ölüyorduk güneşe karşı. Geyikli geceyi bulmadan önce hepimiz çocuklar gibi korkuyorduk. İlk de geceyi hep bilmelisiniz. Yeşil ve yabani uzak ormanlarda... ...güneşin asfalt sonlarında batmasıyla ağırdan... ...hepimizi vakitten kurtaracak. Bir yandan toprağa sürdük. Bir yandan kaybolduk. Gladiatörlerden ve dişlilerden... ...ve büyük şehirlerden... Gizleyerek yahut dövüşerek geyikli geceyi kurtardık. Evet kimsesizdik ama umudumuz vardı. Üç ev görsek bir şehir sanıyorduk. Üç güvercin görsek Meksika geliyordu aklımıza. Caddelerde gezmekten hoşlanıyorduk akşamları. Kadınların kocalarını aramasını seviyorduk. Sonra şarap içiyorduk. Kırmızı yahut beyaz. Bilir bilmez geyikli gece yüzünle. Geyikli gecenin arkası ağaç. Ayağının suya değdiği yerde bir gökyüzü. Çatal boynuzlarında soğuk ay ışığı. İster istemez aşkları hatırlatır. Eskiden güzel kadınlar ve aşklar olmuş. Şimdi de var biliyorum. Bir seviniyorum düşündükçe bilseniz. Dağlarda geyikli gecelerin en güzeli. Hiçbir şey umrumda değil diyorum. Aşktan ve umuttan başka. Bir anda üç kadeh ve üç yeni şarkı. Belleğimde tüylü tüylü geyikli gece duruyor. Biliyorum gemiler götüremez. Ne onlar ve teoriler ışıtamaz yanını yöresini geyikli gecenin karanlığında. Aldatıldığımız önemli değildi yoksa herkesin unuttuğunu biz hatırlamasak. Gümüş semaverleri ve eski şeyleri salt yatsımak için sevmiyorduk. Kötüydük de ondan mı diyeceksiniz? Ne iyiydik ne kötüydük. Durumumuz başta ve sonda ayrı ayrıysa başta ve sonda ayrı olduğumuzdandı. Ama ne varsa geyikli geceydi. Bir bilseniz avuçlarımız terlerdi heyecan. Bir bakıyorduk akşam oluyordu kaldırımlarda. Kesme avizelerde ve çıplak kadın omuzlarında. Büyük otellerin önünde garipsiyor. Çaresizliğimiz böylesine kolaydı işte. Hüznümüzü büyük şeylerden sanırsanız yanılırsınız. Yahut bir adam bıçaklasak Yahut sokaklara tükürsek Ama en iyisi çeker giderdik Gider geyikli gecede uyurduk Geyiğin gözleri pırıl pırıl gecede İmdat ateşleri gibi ürkek telaşlı Sultan hançerleri gibi ay ışığında Bir yanında üst üste kayalar Öbür yanında da Ama siz zavallısınız, ben de zavallıyım. Eskimiş şeylerle avunamıyoruz. Domino taşları ve soğuk ikindiler. Çiçekli elbiseleriyle yabancı kalabalık. Gölgemiz tor top ayak ucumuzda. Sevinsek de sonunu biliyoruz. Borçları, kefilleri ve bonoları unutuyorum. İkramiyeler bensiz çekiliyor dünyada. Daha ilk oturumda suçsuz çıkıyorum. Halbuki keyikli gece ormanda, keskin mavi ve hışırtılı. Geyikli geceye geçiyorum. Uzanıp, kendi yanaklarımdan öpüyorum